Evet, merhaba sevgili dostlarım, arkadaşlarım, günaydın. Evime, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz, şükür kavuşturana. Evet, güzelce kahvemiz içildi, kapatıldı. Güzel başaklar için ay yükselen güneş burcu başak olan güzel kardeşlerim, bu güzel kahve falı sizlere gelsin. Bu burçta olmayıp inanarak dinleyen bütün güzel kardeşlerime gelsin. Aceleci olmayın, vakit saatinizi bekleyin. Ben de size güzel enerjilerimi gönderiyorum. Uğurlu enerjilerimi gönderiyorum. Sözlerimin de her zaman arkasındayım. Sizlerden de gerekli desteği, abone, beğeni, yorum yapmayı unutmayın. Hepsi ücretsiz. Evet güzel kardeşlerim, şimdi güzel niyetlerimizi edelim. Şöyle neyse halimiz diye şöyle bir kaldıralım bakalım. Başakları neler bekliyor? Güzellikler, bakın aydınlıklar sizler için bir tarafa yığacaksınız sıkıntılarınızı. Yani şeyinizi artık ben iyiyim, ben e, güzelim diyeceksiniz. Şurada aydınlıklar var. Şurada birisine sıkı sıkı sarılma var. Sanki burada gitmek isteyen mi var? Böyle tereddüt halinde olan bir erkek var. Kararsız olan bir erkek görüyorum. Bayan da sıkı sıkı oraya gitme, o tarafa yönelme diye öyle bir baskı yapıyor, öyle bir tutuyor ki o erkeği. Artık bu erkek niçin nereye gitmek istiyorsa, çünkü gözleri de bir yolu gözlüyor. Gözleri de birisine böyle bakıyor. Her şekilde hayırlı olsun diyelim ama aydınlıklı, yani ferah, artık böyle bir nefes aldığınız bir güzelliklerin olduğu bir sevinç gözyaşlarınızın da geldi. Bazen de duygusalsınız. Şu aralar böyle oturuyorsunuz. Kendi halinize kimseye göstermiyorsunuz fakat. İnsanların yanınızda gülüp eğleniyorsunuz ama kendi halinizde öyle oturuyorsunuz. Ağlıyorsunuz. Bir de bir durum olacak. Ee, nasıl üzüldüğünüz şeyden sonra böyle bir konu hakkında çok sevineceksiniz. Böyle güzel bir kutlamalar olacak. Güzel aile arasında, çevrenizde güzel bir kutlamalar olacak. Sağlık olaylarına çok dikkat edin güzel kardeşlerim. Eğer bayansanız kadın hastalıkları ve diğerlerine, erkekseniz de genel böyle bir sağlığınızı kontrol edin. Kendinizi iyi düşünün. Şu aralar ben başaklarda kilo alımı görüyorum, genişleme görüyorum. Kızacaklar bana. Ee, biraz dikkat edin. Yediklerinize, içtiklerinize dikkat edin güzel kardeşlerim. Biraz rejim mi yapacaksınız? Motivasyon mu yapacaksınız? Spor mu, artık hepsini birden yapın artık. Hani işinize karışmak gibi olmasın. Evet güzel kardeşlerim. Ee, dediğim gibi aynı şekilde şurada da aynı e, böyle iki kişi bakın, bir erkek bir bayan bir yola doğru, doğru adım atıyorsunuz. Bir şeye doğru adım atıyorsunuz ama önünüzde de birisi var devamlı, nasıl diyeyim, her şeyinize karışmak istiyor. Devamlı eli sizin üzerinizde olmasını, hani devamlı e, kendini bir şekilde bakın e, bu kişi de bakın kayığa binmiş bir şekilde önüne doğru e, kendi yoluna gitmek istiyor. Hani bu kişiyi de hani nasıl desem aslan atamıyorsun, aslan satamıyorsun. Büyük bir ihtimalle büyükleriniz olabilir, evladınız olabilir. Yani ne, ne nasılsa kişiden kişiye de değişebilir.
Onunla ilgili de güzel kararlar alınacak, güzellikler alınacak. Bu kişiye de bir yol bulunacak. Bu kişi yön, yön haritasını kay-, kaybetmiş. Yani ne yapacağını karar verememiş, ne edeceğini karar verememiş. Ama bir şekilde bakın Türkiye haritasının üstünde çıktı. E, na, e, onun için de güzel kararlar verilecek. Güzel bir şeyler olacak. Bu da sizi gerçekten sevindirecek. Bakın o kayın arkasında da yine gemi. O, onun da güzel yeni bir hayata karşı güzel bir e, başlangıcı olacak. Artık e, her şeyin en iyisi olsun güzellikler. Şurada da e, bir e, en bir şeyin en üstünde bir kararlar var. Gerçekten bir sizin üstünüzde böyle bir yük var. O yükü de atacaksınız. O, artık nasıl bir yükse belki hani iş ortamı olur, çalışma ola-, olabilir, yaşam şeyi olabilir. Onu atacaksınız. Onun da güzel bir feraha kavuşacaksınız. Belki emekli olabilirsiniz. Yani onun gibi gibi bir şeyler olacak. Çünkü biraz daha rahatlayacaksınız. Güzel kardeşlerim, dediğim gibi bu kişiden kişiye değişir. Bakın ferahlıyorsunuz artık. Ee, her şeyi bir kenara atacaksınız. Bazı şeyleri düzene sokacaksınız güzel kardeşlerim. Çok çalışkansınız. Gerçekten şey, her şeyin en iyisini, en güzelini yapıyorsunuz. Ben, e, ya bir yere yolculuk yapacaksınız ya yaptınız. Koşturuyorsunuz. E, yerinizde durmuyorsunuz. Şu aralar içiniz kıpır kıpır, yerinizde durmuyorsunuz. E, yani ben artık kendime önem vermeliyim. Her şeyin en iyisini yaşamalıyım diyorsunuz. Böyle kendinize yeter artık, e, şimdiye kadar her şeyi sabrettiğim, e, kendime e, göstermediğim, biraz kendime özen göstereceğim demeye başlayacaksınız ki göstermelisiniz güzel kardeşlerim. E, bir de e, bu siz misiniz ya da eşiniz de olabilir, bekarsanız da e, sevdiğiniz olabilir. Bir şey de düşünüyor böyle kara kara kara, hani ne yap ne yapacağım, ne edeceğim. Çünkü üstünde böyle bir kaplumbağa gibi bir şey var. Nasıl etsem, ne etsem diye de bunlar hepsi feraha çıkacak, merak etmeyin. Düşünmenize gerek yok. İstediğiniz gibi bir şey sonuçlar olacak. Bakın böyle bir kutlama havasındasınız. Böyle bir şeyin katlaması ve o da uzun etrafınızı saracak bayağı. Artık nasıl bir piyango mu çıkacak, biz şöyle sevinçli haber mi alacaksınız güzel kardeşlerim? Her ne olursa olsun e, bu biraz etrafınız tarafından da duyulacak. Yani mutluluğunuz, sevinciniz e, özellikle göstere göstere yapacaksınız kardeşlerim. E, et, bazen de hüzünleniyorsunuz, nasıl desem, bu fincanın içindeki ile bu tabaktaki aynı birbirini nasıl destekliyor? Yani şöyle bazı şeyi de inadına yapacaksınız, göstere göstere. Hani ben çok mutluyum, ben çok iyiyim, keyfim yerinde, hiçbir şey beni sıkmıyor diye de, ama bazı şeyler de sıkıyor yani. Ee, bakın hanenize ay doğuyor. Buradaki fincanın içindeki ile buradaki de aynı şekilde ferahlanmalar, güzel günler. Şurada beş yedi e, rakamı Şurada da bir şeyler, e, sanki bir şeyler yazılmış. üç U Z gibi. Artık bu siz belki bir plakanı arabası olabilir, bir yerin e, size artık bir yerin ismi, soy ismi, bir iş olabilir, bir firma olabilir. Dediğim gibi hep böyle e, bir yollara koyulacaksınız. Hani ben artık yerimde durmayacağım. Ev hanımıysanız bir işlere girmek isteyeceksiniz, kurslara gitmek isteyeceksiniz. E, bekarsanız da farklı iş kolları, kurslar olsun, değişik, hani çalıştığınız yerden farklı alternatifler arayacaksınız. Çünkü artık böyle zinde olmak istiyorsunuz. Böyle kendinizi konuşulsun istiyorsunuz. Hani birileri sizi destek destek, hani nasıl diyeyim, takdir. Evet, sabah sabah da kelimeler böyle kafamda gidip geliyor. Kusura bakmayın, takdir edil, edilmek istiyorsunuz. Övülmek istiyorsunuz. Ben böyle yaptım, ben şunları yaptım, ben bunları başardım, ben böyle çalışkanım diye. Şurada da bakın, e, ileride aydınlıklı günlerde fil gücüne görüyorsunuz. Yine böyle yedi. Burada şu Z de olabilir, yedi de olabilir. üç U yedi ya da üç U Z. Şurada da bir yedi rakamı var. Arkasında fil var. Artık dediğim gibi aydınlıklı. Şuradaki zaten beş yedi. Ee, onlar dedim işte kişiden kişiye artık rakamlar size neyi ifade ediyorsa, neler e, gösteriyorsa onu da siz alın artık e, güzel kardeşlerim. Evet, iki kişi bir karar alacaksınız. Böyle hane ile ilgili, evle ilgili oturup karşılıklı konuşup bir karar alacaksınız. Artık nasıl bir karar vermek istiyorsanız, belki yeni bir eve mi geçiş yapacaksınız, belki ev mi almayı düşünüyorsunuz. Bakın görüyorsunuz, mutlu bir fil görüyorsunuz. Etrafınızda öyle bir güçlü göstereceksiniz ki kendinizi. Artık bu yıkılmaz şey diye, ama iç dünyanıza da döndüğünüzde e, kırgınlıklarınızı, e, üzüntülerinizi göstermeyeceksiniz, göstermek istemeyeceksiniz. Çok yakın, kendinizi çok güvende olduğunuz e, kişiler haricinde. Birileri de var etrafınızda böyle nasıl diyeyim, şeytanlıklar, oyunlar şeyinde. Onu da biliyorsunuz, çok yakınınız. Aslan atılmaz, aslan satılmaz. Bir olayları, bazı olayları karıştırmak istiyor. Kendi kafasıyla bir şeyleri yapmak istiyor. Bakın burada da nasıl gördüğünüz gibi kırk ayak, yani her şeye her koşturuyorsunuz, herkese yetişmek isteyeceksiniz, her olaya girmek isteyeceksiniz. Ee, dediğim gibi hep böyle takdir, övülmek, e, başarmak için uğraşacaksınız. Ee, güzel günler, hayırlı günler gelsin güzel kardeşlerime. Ve e, şöyle de bir şey var, bir hastanız mı var? Belki yakınınız siz misiniz ya da e, yakınınız mı hastayla ilgili? Dediğim gibi birazcık kontrollerine iyi baksın, güzel motivasyon olsun, güzel Sizi mutlu eden insanların yanında çok çok bulunun. Hastanız da varsa da onun hep yanında bulunun. Desteklerinizi esirgemeyin güzel kardeşlerim. Şöyle de sanki bir kuleli gibi bir yerde baş başa eşinizle ya da sevdiğiniz kişiyle birlikte böyle bir yer, yemek yiyeceksiniz. Romantik anlar geçireceksiniz. O size bir jest yapacak, böyle bir yere götürecek, romantikli bir yere. Güzel günler, hayırlı günler gelsin güzel kardeşlerim. Evet, bugünlük de bu kadar. Kendinize çok çok iyi bakın. Umarım her şey gönlünüzce olsun. Neler istiyorsanız en güzelleri, en iyileri sizlere gelsin güzel kardeşlerim. Hak ediyorsunuz. Başarılı insanlarsınız, pratik güzel insanlarsınız. İnşallah her şey e, gönlünüzce göre olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.